Evet, cümleden selamun aleyküm. Ben Arda Etli, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta yine köye geldik. Gördüğünüz gibi çocuklara havuz aldım. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle arkadaşlar havuz aldım çocuklara. yetmiş santim yüksekliğinde. Şöyle eni de üç metre geliyor. Şimdi açacağız. Havuzumuzu kuracağız. Zemini biraz düzleyeceğiz. Kazma kürek geldik çocuklarla. Zemini biraz düzleyeceğiz. Önce bir havuzu bir kuralım. Ondan sonra ona göre zemini düzleyeceğiz. Hadi başlayalım. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kullanım kılavuzuna bakmadan biz açtık burayı. Önce iskeleyi kurduk yaparız diye ama şu demirler demirler şuraların içinden geçecek. Şimdi e, vidalarını söktük. O demirleri oradan geçirip tekrar yapacağız. Ver baba.
Onları taktın mı?
Büyük mü? Büyük değil. İki yatak koyarız buraya.
Ver.
Yatak. Beş yatak.
Çivi ver.
Beş beş. Çivi Ömer Asaf'ta.
Çivi ver. Getir çivileri.
Git çivi. Git çivi al. Hepsini al. Acil Ömer Asaf. Acil acil. Acil acil. Acil acil. Abi içinde bir tane de havuç buldum. Ha, havuç.
Dur dur. Önce şurayı takayım. Ver.
Seninkinden al. Buraya da.
Ver.
Şey,
Ver. Takılmamış ondan ver.
oraya bir şey var, yanlış yapmışım herhalde. Bir şey var. Kim var?
Ver.
Adam çeviriyor.
Hı. Küçük mü Seyit Ahmet?
Büyük. Oradan bakınca büyük, buradan bakınca daha büyük.
Şimdi bak. Şimdi dur.
Çok.
Ver.
Bir tane eksik.
Seyit Ahmet bence gayet iyi bu.
Evet.
Büyüklüğü değil mi? Şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun? Şurayı tutun iki, ikiniz. Tut Ömer Asaf. Sen de şuradan tut Ömer Asaf. Az geri çık.
Videoda gör, o şey resmini de gördüydüm bir yere de.
Tutun.
Bir tane fazlalık
Tut. Hemen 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 kay şu tarafa.
var. Bak biz bunun altını düzleştirmedik.
Hemen kay. Hemen kay.
Al.
Bastırın bir de. Bastırın. Seyit Ahmet bence yüksekliği de iyi ha.
Bence de yüksekliği benim burama geliyor. Ömer Asaf göbeğine geliyor. Geliyor.
Heh.
Ya.
Evet arkadaşlar, havuzu kurduk. Havuzun yeri tam da burası olacak.
Şimdi içine su mu dolduracağız?
Yok oğlum, şimdi İşaretleyeceğiz.
İki saat oldu.
İşaretledikten sonra zeminini biraz düzleyeceğiz. Ondan sonra su dolduracağız. Baba, şurası var ya bak.
Motor falan takmayacağım mı? Oraya motor takacağız.
Orası şey herhalde. Tahliye yeri bak altta. İçten.
Boşaltmayı
Onu aşağıya getiririz.
Yok oğlum, bunu öyle boşaltmayacaksın ki.
Tam boşaltmayacaksın da boşaltacağın zaman da olacak da baba.
delikler açtım.
Bunu hortum takacaksın, meyveler sunacaksın.
Heh. Ya artık ne yaparsan.
Her yerimize yapalım.
İyi beş ton su alacak buna, ondan sonra boşa harcayacak.
Sen bu sen işini bilirsin. Sen halledersin onu.
Tabii canım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bayağı büyük oldu.
Evet, tam olarak
Tam olarak böyle olacak arkadaşlar. Bu havuz şişme havuz değil. Şişirmeyle falan uğraşmıyorsunuz. Böyle demirleri falan komple takıyorsunuz. Bunun böyle motoru da var arkadaşlar. Bak şu hortumlar motorun hortumu. Şurada bak motoru da var. Temizleme motoru. Bunu da kullanacağız yani. Şöyle babam şimdi bunun işaretini yapıyor.
Baba tamam da delikler var burada.
Sonra havuzu az yukarıya alacağız. Burası zeminini düzleyeceğiz.
Burada o delikler var.
Ondan sonra devam.
Abi bu anamız kurumuş.
Seyit Ahmet, Ömer Asaf, kutularımızı toplayın oğlum.
Bunun içinde malzemeler var.
Tamam, o kenara koy bir yere. Veya balkona alın oğlum. Ver. Bir yerden düşmüş, biri takamamıştır. Seyit Ahmet şunun yerini bul. Seyit Ahmet şunun yerini bul oğlum, tak. İçine mi koyacaksın?
Hı hı. Taşıması kolay.
Koy. Heh, al. Şunu bul yerini.
Evet arkadaşlar. Havuzumuzun zeminini yapıyoruz. Eğik olduğu için düzleştirdik. Su dökülmesin diye. Zeren sen ne yapıyorsun? Ay! Çok mu güzel? Evet.
Güzel.
Evet.
Şurayı düzlersiniz, tamam mı oğlum?
Tamam. Evet arkadaşlar. Buraları düzleyeceğiz. Dökeceğiz, düzleyeceğiz sonra da. Kazlarımız burada. Baba bisiklet niye düştü?
Bilmiyorum ki oğlum, rüzgardan.
Bırak bırak.
Kapat. Evet arkadaşlar. Bir, biraz düşürdük şurayı. Şimdi kumla güzel gene bir şey yapacağız. Babam kumu getiriyor. Heh, kumla dümdüz yapacağız.
Baba Piro.
Şu büyük olanları şey yapın.
Çadıra değecek kadar olanları. Biz orada. Nereye orada?
Baba iyi oldu ha. Dümdüz oldu.
Baba, bunu yaptıktan sonra şeyi hortum suyu da koyacağız.
Havuzu koyacağız ha. Hortumu. Anne hortumu ayarla da suyu doldurmaya başlayalım.
Baba gel.
Aa şeyi, hortumu getireceksin ya.
Al oğlum hortumu orada çeker o burada aşağıya.
Onu getireceksin işte.
Abi gel.
Kaç.
Abi. Bekle.
Kaç.
Hadi.
Veremem.
Tamam.
Şuraları boşaltalım, hemen havuzu koyalım.
Hadi çocuklar.
Herkes bir kö köşeden tutsun.
Orada orada orada.
Tut oradan. Ömer Hasan sen de şöyle tutun bak şöyle.
Ama Ömer Hasan mecbur.
Çiğneyecek orayı.
Çığınama.
Çiğneyecek.
Çığınama.
Yok, dur, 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 dur.
Kenardan dök. Kenardan dök.
Yerden.
Baba az şöyle çevirelim. Şöyle çevir, şöyle. Şöyle gider yeri orası bak, gider. Aşağı aşağıda olsun. Ne olur ne olmaz. Çevir çevir çevirin çevirin çevirin. Çevirin. Tamam tamam.
Laylonu şelelim. Eğlence, eğlence, eğlence.
Vallahi iyi oldu.
He?
Eğlence.
Amca oldu. Ha.
Zeren hadi gel. Gel hadi. Eğlence, eğlence, eğlence.
Hadi hortumu getirin Seydan.
Hortum.
Bırak.
Abi gel lan biz kıyafetleri giyelim.
Ne kıyafet lan?
Kıyafet giyeceğiz ya. At giyecek miyiz?
Baba tam oldu bak. Al onları. Su dolduktan sonra şuraya da kum dökeriz. Brandayı da sereriz. Seydamet hemen moda girmişsin. Çek çek hortumu çek. Çek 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 çek.
Sinan.
He? At.
Abi ne at sen de bu.
Suyu taksanız anne.
Ben eşit ya bu beni eşit ya.
Üşür bu ya.
Oo!
Çok soğuk.
Oğlum şu an soğuk. Kardeşini ıslatma.
Yukarıdan şey yapar.
<laughs>
Üstünü çıkarttı ya lan.
Babaanne benim gözlüğümü getirsene evden.
Bu, bu ne giyecek şimdi?
Emel ona koydu şey.
Onu çıkar. Çıkar.
He.
Babaanne.
Götür. Hadi Zeren üstünü çıkart gel hadi evde.
Babaanne, babaanne. Mor
Babaanneyle hadi.
Bekle bekle ben getiririm.
gözlük var evde. Babaanne.
Ben getiririm.
Seydamet soğuk mu?
Babaanne, babaanne.
Getireceğim.
Ama <laughs>
Babaanne. Babaanne. Babaanne.
Allah'ım ya.
Evde bir tane mor gözlük var. Onu getirsen alıyorum.
Oho bu iki saate dolmaz ki.
Şuradan. Abdest alıyorum.
La çocuklar üşür, sıcak su yapın be.
Şey baba yukarıki banyodan kaynar su kovayla getirelim de az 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 dökelim.
Yok oğlum ya takayım yukarıya.
He?
Takayım yukarıya.
Abi yapıyorum.
Yukarı taktım bu üşürle bunlar.
Oh, <laughs> kayak mı lan?
Yukarıya bir parça daha hortum var ya, onu götür.
Başka getiririm tabi.
Ha buraya, buraya.
Ekleme yapalım. O su kaynar, bu şeyi deler.
Kayak.
Deler baba.
Ha buraya.
Branda bu deler.
Oğlum fazla akıtmayın.
Ufak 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 şey yapalım.
Oğlum bak. Aha bu su.
Beni istersene kafamı.
Bu kadar kaynar değil bu.
Al kafamı ister.
Oğlum yıkama kardeşin. Az su ısınsın yavaş yavaş.
O dedi. Ben de gidelim.
Soğuk mu çok?
Bir alışalım benim.
Az dur ya.
Benim hiç su olmasın. Hayır.
Az dur ya. Biraz soğuk ya.
Ya işte öteki suyu atayım kızım.
Abi su.
Sen az biraz dolsun bu. Sen kovayla getir az.
Allah Allah.
Hı hı.
Evet, kovayla getirin.
Ya kovayı niye getiriyorsun oğlum?
Evet abi.
Takayım gelsin abi suyu ılıtıralım.
Abi yıkan. Oo, artı var. Evet, artı. Ben o artıdan bir sürü gördüydüm ama
Evet arkadaşlar.
Açın.
yakalamıyorum.
Su biraz soğuk geldi. Güneş de bugün çok fazla yok. Ee, Zeren de gireceği için şu bizim sıcak su şeyi var ya, oranın suyunu buraya verdik.
Lan bir elime koy. Oh, oh, tamam.
Şu an ılık su bayağı.
Tamam. Tamam babaanne suya bırak.
Yavaş yavaş dolmaya başladı ama ne kadar da gazsak bir on santim meyil var değil mi baba?
Babaanne. Şuraya gitsene, şuradan içeriye koy.
Bir on santim meyilli yani.
Buradan.
Olsun, gene öbür ilk halinden iyi yani.
Ver bana onu.
Dışarıya yapın.
Oğlum dışarıya akıtma.
Ha orada dursun. Ha. Zeren. Kaşıktan su mu
<laughs>
Götün yanar götün.
vuruyor?
<laughs>
Çık.
Yandı mı?
Yok.
Çok sıcak mı su?
Yok.
Çok kaynar değil öyle.
Bak.
Ne yapıyorsun lan sen? <laughs>
Ha, Seyit Ahmet'e bak.
Oh.
Asıl bana.
Nasıl, eğlenceli mi?
Evet. Bir bakın. Sen de gelsene baba.
Oğlum ben geleceğim de az dolması lazım. <laughs>
Bunları alsana.
Kızım.
Sen yapıyorsun ya.
Lan durun.
Durun da. Oğlum Zeren'in sırtı da ıslanmasın daha üşürür.
Baba sefer çektim.
Ya.
Oha, çok sıcak değil mi?
Tamam öyle yap.
Bu hafta köyde kalacaksınız mı?
Bu dolduralım.
Evet.
Evet. Her gün bize.
<laughs>
Buradan çıkmam.
Evet arkadaşlar. Su su dolmaya devam ediyor.
Baba sıcak su gelecek şimdi. Güneş açtı. Hala soğuk ama ya.
O şu an soğuk oğlum. İçinde bulutlar var ya havada.
Hı.
Bir güneş geliyor, bir şey yapıyor.
Aha güneş geldi.
Hı hı.
Yansın. Biraz sıcak yani. Yaklaşmaya başlamış. Baba burada biz beş gün kalacağız ya.
Seyd Seyit Ahmet, bir saat oldu mu biz çeşmeyi açalım?
Yarım.
Yarım saat mi?
Çeyrek kaldı. Galiba.
Yok, yarım saatten fazla olmuştur oğlum.
Yarım saatten fazla. Çeyrek kaldı.
Daha oho, bu var ya iki saat sonra anca dolar. Yavaş lan. <laughs> Oo. <laughs> Oğlum tabana geldi lan su.
Ne?
Kameraya mı geldin?
Eğlenceli mi?
He.
<laughs> Daha bir de daha bir de su daha dolmadı.
Sen elini niye titriyorsun?
Su dolsun da sen o zaman bak.
Su olsun ama sen bizi atarsın içeriye.
<laughs>
Bir şey buldum Ömer.
Seyit Ahmet, bunun dışını paletlerden on numara yaparız şimdi.
Ömer kaçayım. Ömer bir şey çıkartın diyorum.
Seyit Ahmet! Seyit Ahmet!
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Geldin mi?
Evet arkadaşlar, yaklaşık üç saatten fazla oldu.
Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
üç üç dört saat olmuştur. Çeşmemiz akıyor. Ama yarıya kadar anca doldu. Bir iki saat daha sürer herhalde.
Ben bu kırıldı.
Tamam oğlum, kenara koy, takarım ben. Çocuklar yanmasınlar diye atletlerini giydirdim üzerine.
Çok sıcak. Burada soğuk sanki ama burada çok sıcak. Aha camda düşürdüm.
Az daha gidiyordum ha telefonla beraber. Arkadaşlar su bayağı doldu. Ama daha şey ya. Daha akşam oldu neredeyse. beş altı oldu saat. Hala bak şu kadar daha yer var. Nereden baksan yirmi santim daha dolması gerekiyor. Ama süper, tavsiye ederim yani.
Adamı yaparsın. Tamam.
Ve şeyi de boyutları da yetiyor yani hemen hemen. Çocuklar için zaten on numara da ben bile giriyorum yani şu anda.
Nasıl çocuklar, eğleniyor musun?
İyi. Evet.
Fazla sıçratmayın. Fazla sıçratmayın. Yavaş. Arkadaşlar bu haftalık da bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Heh. Nefes alamadım.
Lan. <laughs> Yavaş lan.
Suyun içine atlamayın diyorlar, ben atlıyorum.
<laughs> Oğlum.
Abi goril. Bir goril yaptım. Telefon ıslandı.
Tamam yeter. Dur.
Telefon.